Parayı alayım ilk önce.
Solumda görmüş olduğunuz arkadaş beş liraya burnuna çiğ köfte sokacak.
Ya nereye gidiyorsun ya? Gidelim gidelim rahat.
Ha, tek amacım maç.
<laughs> Birazdan buna şahit olacağız.
Hangi maça gideceğiz yani?
Buyur İbo.
Maçı daha geride oğlum.
E tamam bekle.
Berbere gideceğim.
Onu
Hadi bismillah.
Maçtan sonra berbere gider.
bir dakika bir dakika onu komp onu bir tane daha sokacağım lan.
Ya ne maçtan sonra niye keyfimi bozuyorsun ya?
Hayvan mısın sen?
Çok küçük oğlum o.
Hayır, yarısını dedik.
Ş- şunu şunu sokacaksın şunu.
dokuzda kalkacağım, berbere
Yarısını dedik.
Hayır oğlum hayır
mi gideceğim?
Yarısı ya.
ya başka. O başka, bunu sokacağım, bırak onu da.
Delirtti beni ya. dokuzda açık mıdır?
Bunun yarısını dedik.
Hayır abi. Ya hemen var ya çiğ.
Bunun yarısını dedik.
Yarın bekleyemem oğlum.
Hayır o çok küçük. Bunun yarısını sokacağım.
O masaya değdi. Onda çekirdek var. Tek temiz olan çiğ köfte bu ya.
Hayır hayır. Bunu çekiyorsun bir dakika.
Çiğ köfte verin oradan.
Oğlum ya.
Kesinler. Pezevenkler.
<laughs> Tamam böyle onu.
Orada duruyor ya onlar ne?
Lan orada duruyor ya.
Sen böyle böyle işte.
Pezevenk.
Evet biraz izleyin beyler.
Bismillah.
Çık Mert, ben de göreceğim. Ay. Ne kadar kaldı?
Bela bunu tek sen
Komple sok onu, dışarıda kaldı.
Tıraşlayıp soktum.
Oğlum bir de onu çıkarması var lan.
Tıraşlama. Sigara.
Git lavaboya git amına koyayım ya.
İğrenç ya. Yani var ya, yemek yiyeceğiz burada. İnsan yiyecek.
Oh.
Bir de git.